Sis, Lubiren gölünün yüzeyinde ağır ağır sürünürken kimse suyun altındaki eski taş çemberin hala nefes aldığını bilmezdi. Gölde yaşayanlar için burası yalnızca sessiz bir aynaydı. Ama yaşlılar rüzgarın doğru yönden estiği gecelerde suyun içinden bir kalp atışı duyduklarını fısıldardı. Bu göl, yeminlerin gölü olarak bilinirdi. Keltler için yemin, söylenip unutulan bir söz değil, toprağa, suya ve göğe bağlanan bir kaderdi. Ve Bren tutulmayan hiçbir sözü affetmezdi. Aiden adını taşlara kazımayı reddeden biriydi. Köyde doğan her çocuk 16 yaşına geldiğinde ormanın içindeki kutsal kayaya adını oyardı. Bu, kişinin kaderini kabul ettiğinin işaretiydi. Ama Aiden o taşı hiç oymadı. "Adımı taşa yazarsam," derdi, "kader beni bulur." Bu yüzden druidler ona hep temkinli yaklaştı. Çünkü Keltler kaderden kaçmayı değil, onunla yüzleşmeyi kutsal sayardı. Aiden sessizdi. Ok atmada iyiydi ama savaşçı değildi. Şarkı söylemezdi ama rüzgarın sesini herkesten iyi dinlerdi. Ve köyde herkesin bildiği bir özelliği vardı. Kim kime ne söz vermişse Aidan unutmazdı. İnsanlar ona gizlice gelirdi. Kırık yeminlerini anlatır, pişmanlıklarını fısıldardı. Aiden yargılamazdı, sadece dinlerdi. Sözler onda birikir taşır ama asla kaybolmazdı. Dolunayın gölün tam ortasına düştüğü o gece Aiden su kenarına indiğinde dünya neredeyse sessizliğe gömülmüştü. Ne rüzgar vardı ne kuş sesi. Sonra su kıpırdadı. Gölden yükselen ses ne bir kadına ne bir erkeğe aitti. "Adını yazmayan, yeminleri taşıyan sıra sende," dedi. Aiden geri çekilmedi. Sis artık gölün üzerine yalnızca çökmüyor, onu sarıyordu. Bren'in yüzeyi bir zamanlar ayı yansıtan berrak bir ayna gibiyken şimdi derin, ağır ve düşünceli bir suya dönüşmüştü. Köylüler artık göle Lubren demezdi. Sadece Bren derlerdi. Çünkü isimler sadeleştikçe anlamlar ağırlaşırdı. Ve herkes biliyordu ki Bren artık yalnız bir göl değil, yaşayan bir hafızaydı. Aiden hala görünmüyordu. Ama varlığı eskisinden daha belirgindi. Bir yemin bozulduğunda yalnızca sazlar eğilmiyor, gökyüzü de ağırlaşıyordu. Bulutlar sanki bir an duruyor, sonra yoluna devam ediyordu. Bu, Aiden'ın yürüdüğü anların işaretiydi. O artık ne insandı ne de gölün ruhu. O, verilen sözlerle tutulan sözler arasındaki boşlukta duruyordu. Druidler bunu ilk fark edenler oldu. Eskiden Bren'in kıyısına yılda birkaç kez inerlerdi. Şimdi her dolunayda toplanıyorlardı. Ama eskisi gibi kehanetler yapmıyorlardı. Sessizce dinliyorlardı. Çünkü kehanet geleceği söylemekti. Brense geçmişi konuşuyordu ve geçmiş çoğu zaman gelecekte söylenenden daha acımasızdı.
Druidlerden biri, adı Mayelduin olan yaşlı bir adam, bir gece diğerlerine şunu söyledi. Göl artık bize değil, kendine cevap veriyor. Bu söz korku yarattı. Çünkü Kelt dünyasında doğanın insanı dinlemesi kutsaldı. Ama doğanın kendisiyle konuşması dengenin değiştiğinin işaretiydi. O kış köyde tuhaf rüyalar görülmeye başlandı. İnsanlar rüyalarında yarım kalmış konuşmalar duyuyordu. Söylenememiş sözler, tutulmamış yeminler. Kimisi uyanıp ağlıyor, kimisi uyanıp susuyordu. Susanlar daha çok korkuyordu. Çünkü susmak hatırlamanın başladığı yerdi. Niam bir süre köyde kaldı. Taşa kardeşinin adını kazıdıktan sonra gitmesi gerekiyordu ama gidemedi. Bren onu bırakmadı. Her sabah göl kıyısına indi, suya baktı. Aidan'ı hiç görmedi ama varlığını hissediyordu. Sanki biri her düşüncesini tartıyor ama asla cevap vermiyordu. Bir gün Niam gölün kıyısında çocuklardan birini gördü. Küçük bir oğlandı. Elinde keskin bir taş vardı ama kutsal kayaya yaklaşamıyordu. Ağlamıyordu, bağırmıyordu. Sadece bekliyordu. Niam yanına gitti ve sordu. Adını yazmayacak mısın? Çocuk başını salladı. Yazarsam babamın sözünü de yazmış olurum dedi. Niam irkildi. Çünkü bu Aidan'ın zamanında söylediği şeylerin yankısıydı. Babası yıllar önce oğluna dönmek üzere evden ayrılmış ama geri dönmemişti. Verilmiş bir söz, tutulmamış bir yol. O gece Bren hareketlendi. Su yükseldi ama taşmadı. Göl sınırlarını biliyordu. Aidan ilk kez bu kadar yakındaydı. Niam onu görmedi ama sesini duydu. Bazı isimler yazılmamalı. Çünkü yazıldıkları anda bir yemin daha doğar, dedi Aidan. Druidler bunu hissetti. Taş, çemberin etrafında toplandılar. Mayelduin bastonunu yere vurdu. Aidan, denge değişiyor. İnsanlar artık söz vermekten korkuyor, dedi. Aidan cevap vermedi. Çünkü korku da bir hatırlamaydı. Ve onun yemininde korkuyu yatıştırmak yoktu. Zamanla Bren'in kıyısına gelenler ikiye ayrıldı. Bir kısmı affedilmek isteyenlerdi. Onlar gölden bir işaret bekledi ama alamadı. Diğerleri gerçeği duymaya gelenlerdi. Onlar çoğu zaman hiçbir şey duymadan geri döndü. Çünkü gerçeğin sesi her zaman kulakla duyulmazdı. Bir bahar sabahı Bren'in suyunda ilk kez bir çatlak oluştu. Gerçek bir çatlak değildi. Su ikiye ayrılmadı. Ama yansıma bozuldu. Gökyüzü artık düzgün görünmüyordu. Druidler bunun ne anlama geldiğini biliyordu. Bir yemin olması gerekenden daha ağır bir bedel istiyordu. Bu Aidan'ın beklediği an değildi. Ama kaçınılmazdı. Çünkü her bekçi sonunda sınanırdı. O gece Bren'in kıyısına bir adam geldi. Yüzünde pişmanlık yoktu. Korku da yoktu. Bu en tehlikeli olandı. Adam diz çöktü ve suya baktı.
Verdiğim sözü hatırlıyorum, dedi ve tutmayacağım. Bren sessiz kaldı. Aiden sessiz kaldı. Ama sessizlik bazen bir cevaptan daha yüksek konuşurdu. Gölün derinliklerinde taş çember bir kez daha titreşti. Bir isim silinmeye başladı. Hangisi olduğu hemen anlaşılmadı. Çünkü Bren artık yalnızca isimleri değil, anlamları da siliyordu. Ve o an Aiden ilk kez şunu fark etti. Yeminlerin bekçisi olmak yalnızca hatırlamak değil, bazen neyin unutulacağına tanıklık etmekti. Sis ağırlaştı. Bren nefes aldı ve hikaye daha karanlık bir yere doğru yürümeye başladı. Bren'in nefesi ağırlaştıkça zaman da ağırlaştı. Günler birbirine karışmaya başladı. İnsanlar sabah uyandıklarında kaç gün geçtiğini sayamaz oldu. Bu mevsimlerin kaybolması değildi. Anlamların yer değiştirmesiydi. Keltler buna dünyanın dinlemeyi bırakması derdi. Ama bu kez dünya dinliyordu. Fazlasıyla. Aiden bunu ilk hisseden oldu. Çünkü o artık zamanı insanlar gibi yaşamıyordu. Zaman onun için akan bir şey değil, biriken bir şeydi. Her tutulmayan söz, her yarım bırakılan niyet Bren'in dibinde bir tortu gibi toplanıyordu. Ve bu tortu artık sessiz değildi. Gölün altında taş çemberin içindeki boşluk büyüyordu. Eskiden yalnızca Aiden'ın adının yazılmadığı yerdi bu. Şimdi ise başka boşluklarda oluşmaya başlamıştı. Silinen isimlerin ardında kalan izler, isim gittiğinde kaderde gitmiyordu. Yönsüz kalıyordu. Ve yönsüz kaderler doğaya zarar verirdi. Bir gece druidler rüyalarında aynı şeyi gördü. Bren kuruyordu. Ama bu bir yok oluş değildi. Bir geri çekilme gibiydi. Su azalmıyor, derinleşiyordu. Yüzey sakinleşiyor ama altı kararıyordu. Uyandıklarında hiçbiri konuşmadı. Konuşurlarsa rüyanın gerçeğe yaklaşacağından korktular. Niam o gün Bren'in kıyısında uzun süre oturdu. Taşa kazıdığı isme baktı. Kardeşinin adı artık net değildi. Kenarları aşınmıştı. Bu, Bren'in onu silmeye başladığı anlamına gelmiyordu. Ama yükünü hafiflettiğini gösteriyordu. Çünkü bazı sözler tutulur ama yine de fazla ağırdır. Niam ilk kez yüksek sesle konuştu. Eğer hatırlamak bu kadar acıtıyorsa, dedi. Unutmak neden bu kadar korkutucu? Aiden cevap vermedi. Ama rüzgar yön değiştirdi. Bu, Aiden'ın susarak verdiği bir cevaptı. Çünkü Kelt dünyasında her soru cevap istemezdi. Bazıları yalnızca taşınmak içindi. O sırada köyde bir çocuk doğdu. Bu sıradan bir doğum değildi. Bebek ağlamadı. Gözlerini açtığında Bren'e baktı. Henüz yürüyemeyen, konuşamayan bir bedenin bir gölü tanıması. Druidler bunu gördüğünde yüzleri soldu. Çünkü bu beklenmeyen bir şeydi. Maelduin bastonunu yere vurdu ve fısıldadı. Bir bekçi daha doğdu. Ama Aiden bunu duymak istemedi. Çünkü yemin paylaşıldığında hafiflerdi.
Ve onun yemini hafiflememeliydi. Eğer hafiflerse anlamını yitirirdi. Zaman geçtikçe çocuk büyüdü. Adı verilmedi. Kimse cesaret edemedi. İsim vermek kaderi çağırmaktı. Ve bu çocuğun kaderi zaten çağrılmış gibiydi. Bren'e yaklaştığında su duruluyor, uzaklaştığında dalgalanıyordu. Aiden onu izledi. İlk kez izlediği bir şeyden korktu. Çünkü çocuk hatırlamıyordu. O doğrudan biliyordu. Bir akşam çocuk Bren'in kıyısına yürüdü. Kimse fark etmedi. Niam geç kaldı. Druidler geç kaldı. Ama Aiden oradaydı. Çocuk suya baktı ve konuştu. "Sen çok dolusun," dedi. "Bu kadar yükle yaşayamazsın." Bu söz bir çocuk sözü değildi. Bu bir hüküm gibiydi. Bren titredi. Taş, çember çatladı. İlk kez gerçek bir çatlak oluştu. Su çekilmedi ama derin bir uğultu yükseldi. Bu gölün acısıydı. Çünkü hatırlamak sonsuza kadar mümkün değildi. Aiden ilk kez ortaya çıktı. Sis onun etrafında dağıldı. Niam onu uzaktan gördü ama yüzünü seçemedi. Yalnızca ağırlığını hissetti. Aiden çocuğa baktı. "Sen benim yeminim değilsin," dedi. "Hayır," dedi çocuk. "Ben onun sonuyum." Bu söz Aiden'ın içinden bir şey kopardı. Çünkü her yemin bir gün sona ermeliydi. Ama o sonsuz olacağını sanmıştı. İşte bu bekçilerin en büyük yanılgısıydı. O gece Bren bir karar verdi. Doğa insanlar gibi kararsız olmazdı. Göl hatırlamayı bırakmayacaktı. Ama artık her şeyi de taşımayacaktı. Yeminlerin bedeli değişecekti. Sabah olduğunda köyden biri uyandı ve verdiği bir sözü hatırlamadı. Gerçekten hatırlamadı. Ne acı vardı ne korku. Sadece boşluk. Bu daha önce hiç yaşanmamıştı. Çünkü unutmak her zaman bir iz bırakırdı. Ama bu kez iz yoktu. Aiden bunun ne anlama geldiğini anladı. Bren artık seçiyordu. Hangi yemin kalacak, hangisi silinecek. Ve o an Aiden ilk kez şunu düşündü. Belki de bekçi olmak sonsuza dek sürmemeliydi. Belki de en ağır yemin bir gün kenara çekilmekti. Sis tekrar çöktü. Bren derinleşti. Eşiğin adı yoktu. Çünkü Keltler adı olan şeylerin geçilebilir olduğuna inanırdı. Bren'in vardığı yer ise geçilmek için değil, durmak içindi. Göl artık yalnızca yeminleri değil, bekçileri de sınayan bir hafızaya dönüşmüştü. Aiden o sabah ilk kez yorgun hissetti. Bu bedensel bir yorgunluk değildi. Çünkü bedeni çoktan geride kalmıştı. Bu anlamın yorulmasıydı. Hatırlamanın kendisi ağırlaşmıştı. Eskiden bir söz bozulduğunda Aiden yalnızca tanık olurdu. Şimdi ise tanıklık bile iz bırakıyordu. Çocuk, Adı hala olmayan o çocuk Bren'in kıyısından ayrılmadı. Günlerce konuşmadı. Sadece baktı. Suyun hareketini, sazların eğilişini, rüzgarın yönünü izledi. Ve her baktığında Bren biraz daha sakinleşti. Bu Aidan'ı huzursuz etti. Çünkü Bren sakinleştiğinde bir şeyleri bırakıyor demekti. Niam bunu fark etti. Taşa kazıdığı isim artık neredeyse silinmişti. Bu onu korkutmadı. Korkutan şey korkmamasıydı. Çünkü bir zamanlar kardeşinin adı silinse içi parçalanırdı. Şimdi ise yalnızca sessizce izliyordu. Bren ona acıyı öğretmişti. Ama şimdi acıyı geri alıyordu. Ve Niam bunun bedelsiz olmayacağını biliyordu. Druidler sonunda konuşmaya karar verdi. Maelduin taş çemberin önünde durdu. Sesini yükseltmedi. Kelt dünyasında yükselen ses zayıflığın işaretiydi. Bren, sen hatırlamak için yaratıldın, dedi. Göl cevap vermedi çünkü doğruydu ama eksikti. Aiden ilk kez druidlere göründü. Sis aralandı ama tamamen dağılmadı. Çünkü gerçek hiçbir zaman tam görünmezdi. Hatırlamak yetmiyor, hatırlanan şey taşınamıyorsa yok eder, dedi Aiden. Maelduin başını eğdi. Çünkü bu druidlerin bilip kabullenmek istemediği bir şeydi. Bilgelik her zaman merhametli değildi. O gece Bren'de bir şey oldu. Suyun altında taş çemberin ortasındaki boşluk genişledi. Ama bu bir yıkım değildi. Bu bir yer açmaydı. Sanki göl içinde bir şeyi ağırlamak için hazırlanıyordu. Aiden bunun ne olduğunu biliyordu ama adını koymak istemiyordu. Çocuk konuştu. İlk kez. "Sen burada kalamazsın, senin yerin burası değil," dedi Aiden. "Biliyorum ama artık senin de değil," dedi çocuk. Bu söz bir yemin gibi söylenmedi. Bir gerçek gibi söylendi ve gerçekler Kelt dünyasında en ağır şeylerdi. Bren kararını verdi. Bekçiye ihtiyaç duyduğu dönem bitmişti. Hatırlamak artık yalnızca bir kişiye ait olmayacaktı. Göl hafızayı bölmeye karar verdi. Parçalamaya değil, paylaşmaya. Ertesi gün köyde tuhaf bir şey oldu. İnsanlar verdikleri sözleri birbirlerine hatırlatmaya başladı. Ama suçlamak için değil. Sanki Bren'in yaptığı işi yavaş yavaş insanlar devralıyordu. Bu daha önce hiç olmamıştı. Çünkü hatırlamak hep doğaya bırakılmıştı. Aiden bunu izledi. İçinde bir hafifleme hissetti. Bu özgürlük değildi. Bu gereksizleşmeydi. Ve bu bir bekçi için hem korkunç hem de kaçınılmazdı. Niam son kez Bren'in kıyısına geldi. Taşa baktı. Kardeşinin adı silinmişti. Ama onun yokluğunda bir boşluk yoktu. Taş düzgündü. Bu unutmak değildi. Bu tamamlanmaktı. Aiden Niam'a baktı.
"Acıyor mu?" diye sordu. Niam başını salladı. "Hayır ama eksik de değil," dedi. Bu cevap Aiden'ın beklediği cevaptı. Çünkü hatırlamanın amacı acı değildi. Acı yalnızca yan etkisiydi. Sis o gün farklı çöktü. Daha inceydi, daha hafifti. Bren nefes aldı ama bu kez derin değil, sakin bir nefesti. Taş, çemberin çatlağı kapanmadı ama büyümedi de. O bir hatıra olarak kaldı. Aiden geri çekildi. Adım atmadı, kaybolmadı. Sadece yerini bıraktı. Ve bıraktığı yerde çocuk duruyordu. Ama artık çocuk değildi. Yaş almamıştı ama anlam kazanmıştı. Druidler bunu gördü ve hiçbir şey yazmadı. Çünkü yazılan her şey bir gün silinirdi. Ama yaşananlar Bren'de kalırdı. Ve böylece yeminlerin bekçisi sona ermedi. Sadece tek bir bedenden çıktı. Ve göl ilk kez gerçekten yalnız kalmadan yaşamayı öğrendi. Sis yine çöktü. Ama bu kez saklamak için değil, dinlenmek için. Değişim sessiz oldu. Kelt dünyasında gerçek değişimler hep sessiz olurdu. Gürültü yalnızca insanların korkusuydu. Bren'in kıyısında günler geçti ama kimse bu günleri saymadı. Saymak eski düzene aitti. Artık düzen yoktu. Yalnızca akış vardı. Aiden uzaklaştığını sandı. Oysa uzaklaşmak da bir yön gerektirirdi. O yönünü kaybetmişti. Bu bir ceza değildi. Bu görevini bırakanların yaşadığı ilk haldi. Bekçi olmak bir anlam taşıyordu. Ama anlam dağıldığında bekçi de dağılırdı. Aiden kendini sisin içinde buldu. Ne ilerideydi ne geride. İlk kez bir şeye tanıklık etmiyordu. İlk kez sadece vardı. Birense öğreniyordu. Yüzyıllardır taşıdığı yükü tek bir merkeze vermeye alışmıştı. Şimdi yük bölünüyordu. Sözler artık yalnızca göle gelmiyordu. İnsanlar birbirine de taşıyordu. Bu hatırlamanın yeni biçimiydi. Daha kırılgan ama daha adildi. Çocuğun varlığı sabitti. Ne büyüdü ne küçüldü. Köylüler ona bakınca içlerinde garip bir tanıdıklık hissediyordu. Sanki çok eski bir şarkıyı ilk kez duyuyorlardı. Kimse ona isim vermedi. Çünkü artık herkes biliyordu. Bazı varlıklar isimle değil, etkiyle yaşardı. Druidler geri çekildi. Bilgeleri susmaya karar verdiğinde dünya biraz daha dengelenirdi. Maelduin son kez Bren'in kıyısına indi. Bastonunu suya değdirdi. "Hatırlamak insan işidir artık," dedi. Bren dalgalandı ama cevap vermedi. Çünkü bu bir veda değil, bir kabuldü. Niam köyden ayrılmaya karar verdi. Onu tutan hiçbir şey kalmamıştı. Ama kaçmıyordu. Keltler kaçışı ve gidişi ayırırdı. Niam gidiyordu. Bren'e son kez baktı. İçinde minnet vardı ama bağlılık yoktu. Ve bu bir yemin kadar güçlüydü. Aiden bunu gördü.
İlk kez bir insanın Bren'den koparken eksilmediğini fark etti. Bu onu rahatlattı. Çünkü bekçi olarak en çok korktuğu şey insanların göle bağımlı kalmasıydı. Bağımlılık hafızanın düşmanıydı. Geceler değişti. Artık rüyalar aynı değildi. İnsanlar rüyalarında yarım kalmış sözler görmüyordu. Bunun yerine söylenmesi gerekenleri görüyordu. Bu daha zordu. Çünkü sorumluluk uyandırıyordu. Bir gün Bren kıyısına genç bir adam geldi. Ne af istedi ne unutmak. Sadece durdu. Suyun yüzeyine baktı ve hiçbir şey söylemedi. Ama içinde bir karar verdi. O gece verdiği sözü ertesi sabah tuttu. Kimse bilmedi. Bren bilmedi. Aiden bile bilmedi. Ama dünya hissetti. Çünkü bazı sözler duyulmak için verilmezdi. Aiden o an şunu anladı. Bekçiliğin bitmesi, hatırlamanın bitmesi değildi. Aksine ilk kez gerçekten başlamasıydı. Sis hafifledi. Artık gizlemek için değil, yumuşatmak için geliyordu. Bren'in suyu hala derindi ama ağır değildi. Taş çember oradaydı, çatlakla birlikte. Keltler çatlakları onarmayı sevmezdi. Onlar çatlakların neyi hatırlattığı ile ilgilenirdi. Aiden tamamen kaybolmadı. Çünkü hiçbir anlam tamamen yok olmazdı. O artık bir ses değildi. Bir silüet de değildi. Bazen bir tereddüt olarak belirdi. Bazen söylenmeyen bir cümlenin ucunda. Bazen bir insanın gece yarısı uyanıp yarın demesinde. Ve Bren göl olarak kaldı. Yeminleri yutan değil, yeminlerin yankısını taşıyan bir göl. Bren nefes almaya devam etti. Ama bu nefes artık derin değildi, düzenliydi. Keltler için bu, dünyanın kendi ritmini bulduğu anlamına gelirdi. Ne hızlanmıştı ne de yavaşlamıştı. Yalnızca olması gerektiği gibiydi. Zaman Bren'in çevresinde garip bir şekilde davranmaya başladı. Uzak köylerden gelenler göl kıyısında bir gün geçirdiklerini sanıp geri döndüklerinde haftaların geçtiğini fark ediyordu. Bazıları ise tam tersini yaşıyordu. Aylarca Bren yakınında kaldığını sanıyor ama köylerine döndüklerinde yalnızca bir gecenin geçmiş olduğunu öğreniyordu. Bu bir lanet değildi. Bir ödül de değildi. Bu anlamın zamandan ağır basmasıydı. Aiden bunu izliyordu. Ama artık izlemek kelimesi bile eksikti. O, olayların üzerinde durmuyordu. İçlerinden geçiyordu. Bir düşünce gibi, bir sezgi gibi. İnsanlar bazen neden böyle yaptım diye sorduğunda cevap bulamayıp yine de huzur duyuyordu ya. İşte o boşluk Aiden'dı. Adsız çocuk Bren'in kıyısında yürümeye devam etti. Ayak izleri kumda kalmıyordu. Bu, onun gerçek olmadığı anlamına gelmiyordu. Aksine fazla gerçek olduğunun işaretiydi.
Doğa kendisiyle aynı düzlemde olan şeyleri iz bırakmadan taşırdı. Bir sonbahar sabahı Bren'e uzak diyarlardan bir kadın geldi. Üzerinde yolculuk yorgunluğu vardı ama gözlerinde pişmanlık yoktu. Ne af istiyordu ne de unutmak. O bir şeyi bırakmak için gelmişti. Yanında küçük bir deri kese taşıyordu. Kesenin içinde bir yüzük vardı. Verilmiş ama tutulamamış bir sözün simgesi. Kadın yüzüğü Bren'e atmadı. Taşa koydu. Çünkü bazı şeyler suya değil, toprağa bırakılırdı. Adsız çocuk bunu gördü. Yaklaştı. Kadına hiçbir şey sormadı. Yalnızca yüzüğe baktı. Sonra başını salladı. Kadın o an anladı. Artık taşıması gerekmiyordu. Geri döndü. Ardına bakmadı. Bren dalgalanmadı. Ama o yüzük ertesi gün yoktu. Ne suya düşmüştü ne çalınmıştı. Yalnızca yerini bulmuştu. Druidler bunu uzaktan hissetti. Artık Bren'e inmiyorlardı ama etkisini görmezden de gelemiyorlardı. Maelduin çoktan toprağa karışmıştı. Onun yerine gelenler eski bilgelik dilini tam bilmiyordu. Ama belki de bilmemeleri gerekiyordu. Çünkü bilgi artık tek bir ağızdan akmıyordu. Aiden ilk kez şunu düşündü. Belki de bekçi olmak yalnızca bir çağ içindi ve her çağ kendi yükünü taşımayı öğrenmeliydi. Bir kış gecesi Bren donmadı ama yüzeyi sertleşti. Üzerinde yürüyen olmadı. Kimse cesaret edemedi. Çünkü bu davet değildi. Doğa davet etmediği yere girilmesini sevmezdi. Adsız çocuk gölün ortasına kadar baktı ama adım atmadı. Aiden bunu onayladı. Çünkü sınırlar kaldırılmak için değil, anlaşılmak için vardı. O gece köyde yaşlı bir kadın öldü. Sessizce. Ardında yarım kalmış bir söz bırakmadı. Hayatı boyunca söylediğini yapmıştı. Bren bu ölümü hissetti ama üzerine bir yük eklemedi. Çünkü bazı hayatlar göle uğramadan tamamlanırdı. İlkbahar geldiğinde sis geri döndü. Ama eskisi gibi değildi. Daha inceydi. Daha kısa sürüyordu. İnsanlar sisin içinde kaybolmuyor, yalnızca yavaşlıyordu. Bu da yeterliydi. Çünkü bazen hatırlamak için durmak değil, yavaşlamak gerekirdi. Aiden artık neredeyse tamamen çözülmüştü. Ama yok olmuyordu. O bir kavram haline geliyordu. İnsanlar adını bilmiyordu. Bilmesine de gerek yoktu. Bir söz vermeden önce duraksadıklarında, bir söz tuttuklarında içleri hafiflediğinde oradaydı. Adsız çocuk ise bir gün Bren'in kıyısından ayrıldı. Kimse onun gittiğini görmedi. Ama gidişi hissedildi. Göl o gün çok sakindi. Taş çember yosunla tamamen örtüldü. Bu bir kapanış değildi. Bu emanetti. Ve dünya yoluna devam etti. Bren hala orada. Aiden hala arada. Yeminler hala var. Ama artık kimse onları tek başına taşımıyor.
Ve böylece Bren sustu. Tam anlamıyla değil, yalnızca konuşmayı bıraktı. Çünkü söylemesi gereken her şeyi çoktan söylemişti. Geriye kalan insanların kendi seslerini duymasıydı. Aiden artık bir varlık değildi. Bir isim hiç değildi. O bir an haline geldi. Bir söz verilirken nefesin tutulduğu o kısa boşluk. Bir yalan söylenmeden önce gelen tereddüt. Bir gerçeğin ağır olduğunu bilip yine de sırtlanılan o sessiz kabul. İşte oradaydı. Ne görünür ne çağrılabilir ama hissedilir. Bren bir göl olarak kaldı. Ne kutsal ilan edildi ne unutuldu. Yanından geçenler bazen durdu, bazen hiç bakmadan yürüdü. Göl bunu ayırt etmedi. Çünkü artık görevi ayırmak değildi. Yalnızca var olmaktı. Taş çember toprağa karıştı. Çatlak yosunların altında kayboldu. Ama o çatlağın açtığı anlam dünyada kaldı. İnsanlar hala söz verdi. Hala bozdu. Hala hatırladı ve hala unuttu. Ama artık bir fark vardı. Hiçbir söz tamamen sahipsiz değildi. Çünkü hatırlamak tek bir yere bırakılmıyordu. Paylaşılıyordu, taşınıyordu, kabul ediliyordu. Ve Keltlerin bilip de yüksek sesle söylemediği o eski gerçek yeniden yerini buldu. Doğa affetmez. Doğa cezalandırmaz. Doğa yalnızca dengeler. Bren dengede kaldı, Aiden arada kaldı. İnsan ise tam ortasında.